Dinleyiciler, izleyiciler, Gören Kalpler Sahne Söyleşi Günlerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Müge Melek annesi sevgili Ferda Ersin. Ferda Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, beni buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle bir Gören Kalpler Derneği'nin olduğunu bilmek e, içimi ısıttı. Ee, evet, e, çok teşekkür ederim. Güzel bir söyleşi olacak umut ediyorum. Ee, ilk önce isterseniz biraz kendimden mi bahsedeyim?
Evet, evet, kendinizden bahsederseniz Gören Kalpler ailemiz sizi tanısınlar.
Tabii ki. Ee, ben elli dokuz yaşındayım. Dört buçuk sene önce kızımı maalesef serviks kanserinden kaybettim. Tabii her anne gibi içime atıp, tabii ki evlat acısı yalnız ben yaşamadım. Çok kişi evlat acısı yaşıyor ama tek evladımdı ve bununla ilgili olarak savaşmam gerektiğini düşündüm. Ve Müge'min adını unutturmamak için yola çıktım. Ee, tabii ki serviks kanseri bana çok uzak bir kanser türüydü. İlk önce ondan başladım. Onu tanımak istedim. Kanser nasıl oluştu? Serviks kanseri nedir? Bununla ilgili olarak birazcık görsel ve çalışma yaptıktan sonra e, ben bu konuda nasıl farkındalık yaratabilirim? Kişilere bunu nasıl anlatabilirim diyerek e, bir yola çıktım. Gerçekten tabii ki Mügem yirmi dokuz yaşında kaybettim, toprağa verdim. Ama hayatı boyunca bana hep güzellikler yaşattı. Hep okulunun başarılı öğrencisi, dans yapıyordu. Dansta en başarılı öğrenci olarak kabul edildi. Üniversite hayatında ilk üçe girdi. Hep çocuğumla iftihar ettim. Gerçekten bana çok güzel bir annelik yaşattı yirmi dokuz yıl. dört sene önce evlenmişti ve istediği bir evlilik yaptı, sevdiği bir kişiyle hayatını birleştirdi. E bir anne bundan başka ne ister ki? İşte insanın hiç aklının hiçbir köşesinde maalesef evladını kaybetmek, hele kanserden kaybetmek gibi bir şey düşünemiyorsunuz. Her şey toz pembe gibi düşünüyorsunuz hayat devam ederken ama maalesef öyle olmuyor. İşte yavrumun da ayağına e, taş değdi diyelim, nazar oldu. Yani ben tabii ki hepsini söylüyorum. Çünkü e, çok başarılı bir çocuktu. Ve ben tabii böyle bir şeyi anne olarak e, içime sindiremedim. Yani neden benim çocuğum? Tabii ilk önceler çok keşkeler başladı hayatımda. Neden böyle oldu? Neden böyle oldu? Çok kendimle savaş verdim. Ama dedim ki savaşmak yerine bunun farkındalığı için yola çık Ferda dedim kendi kendime.
Ee, tek bir söz verdim kızıma. Dedim ki senin adını unutturmayacağım. Ee, gerçekten de dört buçuk yıldır e, Müge yanına bir de melek koyarak Müge Melek olarak yanımızda her daim. Ee, ilk önce biraz sizlere serviks kanserinin ne olduğunu anlatmak istiyorum. Serviks kanseri ilk duyduğum zaman gerçekten ben de bilmiyordum rahim ağzı kanserinin olduğunu. Rahim ağzı kanseri e, e, aslında önlenebilen bir kanser türü olduğunu öğrendim. Bunun aşısı olan bir kanser türü olduğunu ve eğer aşısı olmuş olsaydı yavrumun belki bugün hayatta olacaktı. Tabii ki bu beni çok daha e, hızlandırdı ve gençlere, annelere bunu anlatmam gerektiğini düşündüm. Çünkü ben bilinçli bilinçli değildim. Yani çünkü bizler hani evlendik. E, ben tabii otuz beş sene önce evlendim. Böyle bir şey hayatımızda hiç olmadı. E, böyle bir aşının olduğunu, varlığını bile bilmiyordum. E, meğersem bu o, virüs, yani rahim ağzı virüsü erkekten geçen bir virüs olduğunu öğrendim. E, ve bu virüsün bu e, rahim ağzında bir e, yaraya, bir sile sebep olduğunu, aynı ağızda e, dudak kenarındaki uçuk gibi rahim ağzında da bir uçuka, uçuğa sebep olduğunu ve bu uçuk e, tedavi edilmediği sürece e, kansere sebep olabileceğini öğrendim. Tabii ki bu e, yolla devam edip yoluma e, e, tabii aşının e, çok önemli olduğunu anladım. E, aşı üç aşamada yapılıyor arkadaşlar. E, üç aşamalı bir aşı ve ülkemizde ne yazık ki e, pahalı bir aşı. Çünkü euro ile alındığı için, yurt dışından geldiği için bunun e, maliyeti on dokuz on bin lira arasında bir maliyeti var. Eğer ki çocuğunuz on üç ve on beş yaşındaysa iki doz şeklinde, ama on beş yaşından, yani buluğ çağına girdikten sonra üç doz şeklinde yapılıyor. Bunu öğrendim. Bununla ilgili olarak çok doktor arkadaşımla konuştum. Ben sağlıkçı değilim ama bunu anlatmam gerektiğini düşündüm. Her bir bayanın, her bir genç kızın, her bir delikanlının bunun farkındalığını varmasını istiyorum. Bu aşı, eğer anneler bunun farkına varıp evlatlarını aşı için sağlık ocaklarına ve KETEM'e götürdükleri takdirde bu aşıyı KETEM'de yalnız otuz yaş sonrası yapılıyor bu aşı. Ondan öncesi KETEM'ler karşılamıyor. Bunu da öğrendim.
E, tabii ki Sağlık Bakanımızın bir sözü var. Bunu heyecanla bekliyoruz. E, aşılar ücretsiz olacak. Her aşı insanlık hakkıdır arkadaşlar. Nasıl e, Covid olduğu zaman aşılarımızı gittik, sağlık ocaklarımızda, hastanelerimizde olduysa bu da bizim kanser aşımız. Öyle düşünelim. Ve bunun e, ücretsiz olması için devletimizden e, yardım istiyoruz. Ben e, Sağlık Bakanımız bunun sözünü aldık. İnşallah yakın bir zamanda bu gündeme gelecek. E, heyecanla bekliyoruz. Tabii ki e, kanser e, hayatımızda e, girdikten sonra hayatımız çok değişiyor. İlk ben kızımın kanser olduğunu duymam e, bir e, kadın doğumcu doktoruna gidip ilk e, karın ağrısıyla başlıyor. Ve kadın doğumcusu kızıma diyor ki e, en kötü ihtimalle rahim ağzında bir tümör var. Rahim ağzını temizleyeceğiz ve erken doğum olabilir. Erken doğum olduğu takdirde de ya bebeğin gözleri ne gelişmemiş olur ya ciğerleri gelişmemiş olur. Buna hazır mısın diye soruyor yavruma. Kızım da tabii ki diyor, yani eğer ki böyle bir tedavi yöntemi varsa rahim ağzı temizlenerek ben hayata bağlanacaksam neden olmasın? Sonra bana döndü. Dedi ki anne, prematüre anneannesi olur musun? Ben de o kadar böyle heyecandan doktorun o ağzından çıkacağı kelimeleri bekliyorum ki yavrum senin evladın olduktan sonra dedim ya erken doğmuş, geç olmuş hiç fark etmez. Yeter ki sen sağlıkla kucağına al yavrunu. Ee, böylelikle e, ben o zaman ilk defa prematüre bebek anneannesi olabileceğim psikolojisi beynime kazındı. Tabii ki on beş ay süreç ve on beş ayda bir sürü e, metastaslar e, bize söylendiği gibi olmadı. Maalesef kanser türü çok ilerlemiş, kanseri çok ilerlemiş, çok geç kalmışız. E, tabii ki ben bu serviks kanseriyle ilgili e, konuşmalarıma başladıktan sonra e, herkesin yaptırması gerektiğini öğrendim. Tabii cinsel yaşamı aktif olmayan insanların yaptırmış olması çok daha önemli. Eğer ki cinsel yaşamı aktif olan insanların da H P V virüs taraması yaptırtıp bunu aşıyı yaptırtması gerekli. Ben bir sağlıkçı değilim ama benim önerim e, bu konuda lütfen bilinçlenmesi lazım bu toplumun. Çünkü ben evladımı kaybettim, başka anneler evladını kaybetmesinler. Demek ki aşıyla önlenebilen bir kanser türü ise neden hepimiz olmuyoruz? Mesela çok fazla meme kanseri var. E deseler ki bize meme kanseri aşısı var, gidip yaptırmaz mıyız? Hepimiz gider yaptırırız. Ama neden? Bu tabii ki rahim ağzı olduğu için görülen bir yerde değil. Ve cinsellik aktardığı için, insanın aklına ilk önce cinsellik geldiği için toplumumuz bundan kaçıyor.
Ama bunu bilinçlenip de eğer ki toplumumuza bunu aksettirebilirsek ne mutlu bizlere. Şimdi ben bununla ilgili olarak tabii bu kadar çok söylev yapıyorum, bu kadar çok e, insanlara bunu anlatıyorum. Böyle bir Müge Melek standı yaptık. E, ve orada e, işte Müge Melek yararına e, birkaç bir şeylerimiz vardı. Hani öyle e, sergiler, işte kermeslerde. Bir kızcağız bana geldi, dedi ki neden kızınızı kaybettiniz dedi. Dedim ki kızımı serviks kanserinden kaybettim. Bir durdu baktı. Dedi ki serviks kanseri nedir? Bilmiyor toplumumuz.
Tabii.
Dedim ki H P V virüsü. Erkekten kadına bulaşan bir virüstür bu. Bunun üzerine gitti yanımdan. Sonra iki dakika sonra böyle koşa koşa geldi, boynuma sarıldı kız. Dedi ki çok özür dilerim dedi, size sarılmak istiyorum dedi. Tabii ki yavrum dedim, ne oldu? Hani böyle işte yirmi yirmi yaşlarında bir genç kız. Dedi ki yanımda erkek arkadaşım vardı dedi. Sizin yanınızdan ayrıldım dedi. Bana dedi ki dedi ben H P V var bende.
Oo.
Ben kaldım dedi kız.
Ay.
Yani ben dedi erkek arkadaşımın H P V virüs taşıyıcı olduğunu bilmiyordum. Ama bunun ölümcül olduğunu o da bilmiyordu. Dedi ki bende H P V virüs var. Çünkü erkekte siğil olarak belli ediyor kendini arkadaşlar. Ee, bunun üzerine gelip boynuma sarıldı. Dedi ki belki de beni kurtardınız dedi. Ben şimdi hemen bir kadın doğumcuya gidiyorum ve kendimde bir tarama yaptırıyorum dedi. Bu konuda eğer bilinçli toplum olursak zaten o, o kadar önemli ki bu. Yani meme kanseri gibi. Yani nasıl meme kanserinde devamlı ketemlerde mememizi şöyle bakacağız, işte ucundan sıvı gelirse mutlaka e, kanser tarama yaptırmamız lazım deniyorsa bu konu da çok önemli. Yani bu konuyla ilgili gerçekten çok söylevi var, çok insan anlatıyor ama ben hani bunun farkındalığı için yola çıktığım için çok fazla e, sağlıkla ilgili içeren şeye girmek istemiyorum. Tabii ki sağlıkla ilgili e, herkesin farkındalığını varması için zaten Müge Melek'le yola çıktım. Her Müge Melek ören anne bu kadının çocuğu serviks kanserinden öldü, öldü diyerek örgü örüyor. Yani e, kırklar elinde bir hanım beni aradı cep telefonundan. Dedi ki sayfanızı incelerken gördüm dedi. Bir projeniz var, ben de örgü örüp yollamak istiyorum size dedi. Dedim ki çok memnun olurum. Gerçekten çok sevinirim. Türkiye'nin her tarafından örgü geliyor bize. Ee, ben dedi yalnız dedi çok merak ettim. Sayfanıza girdim. Kızınızın H P V virüsünden, serviks kanserinden öldüğünü fark ettim. Ve ben gittim kendime tarama yaptırdım dedi.
Bakın bu da farkındalık aslında. Ve ben de H P V çıktı dedi. Ve şu anda ikinci evredeymişim dedi. Belki de siz benim hayatımı kurtardınız dedi. Ya bunun gibi o kadar çok örnekler var ki. Yani ben tabii ki bunu içime atıp işte benim kızım H P V'den vefat etti, ne yapalım kaderi böyle deyip de kapanabilirdim. Bu konuyu gündeme getirip de anlatabilirdim. Ben gündeme getirip anlatmayı düşündüm. Çünkü her kadın için bir sorumluluğum var. Her çocuk için bir sorumluluğum var. Ben yavrusunu kaybetmiş anne olarak onları uyarmak benim vazifem. Ee, tabii ki ilk böyle başlayarak Türkiye çapında bu projemiz devam etti. Pandemi süresince projemiz gerçekten acayip patladı. Neden? Çünkü evde çok oturan hanım vardı ve örgü örüp bana yollamak isteyen çok arkadaşım oldu. Eksik olmasınlar. Onlar örgülerini ördüler, ördüler. Bizlere yolladılar. Tabii ki bizim örgülerimiz minicik. Ee, biz prematüre e, bebeklere örgüler örüyoruz. Bunu da nasıl yaptık? Ee, şöyle, e, ilk önce Prematüre Derneği'ne gidip dernekten e, onların bana yardım etmesini istedim. Çünkü kızımın adını unutturmayacağım bir proje yapmak istiyorum. Ve onun adına bir bebek yapmak istediğimi söyledim. Çünkü bunun adı Müge Melek. Patenti tamamıyla bana ait olan bir bebektir. E, Müge Melek'in çıkışı biraz önce anlattığım gibi hem farkındalık hem de e, prematüre bebek farkındalığı. Bu bebeği kolları, iki kolu, iki bacağı olup e, bu şekilde örülüyor. Sebebi de bu akordeon şeklinde, kıvrık şekilde örülmesinin sebebi anne kordonuna benzetilerek örülen bir bebek. Anne kordonuna benzetilerek örülmesinin sebebi de erken doğan bebekler kendilerini savunmasız hissediyorlar. Bunu bir hemşire fark etmiş, bebeğin yanına böyle oyuncaklarla desteklemeye başlamış. İlk ahtapot örülerek başlanmış. Ama ahtapot bebek ilk önce annelerinin yanında ahtapotun kolları, bacakları bebeğe sarılarak konmuş. Sonra e, Müge Melek'le ahtapotun ismini değiştirerek Müge Melek patentini aldım. Tabii ki Müge Melek bakıldığında hiçbir şey fark etmiyor. Ama prematüre farkındalığı, serviks farkındalığı. Prematüre Derneği'ne e, bizim böyle bir bebek projemiz olduğunu anlattım. Ve onlar anlattıktan sonra bana dediler ki, madem böyle bir projeyle yola çıktınız Ferda Hanım, madem Müge'nin anısına yapacaksınız bu projeyi, sizden bebek battaniyesi, bebek yeleği, bebek şapkası ve patiği istesek. Çünkü erken doğan bebekler o kadar erken yakalanıyorlar ki hayata. Anne baba zaten moralleri çok bozuk. Zaten e, psikolojik olarak çok kötü durumdalar. Belki maddi olarak da hazırlıksız yakalanıyorlar.
Hiç olmazsa hemşireler onlara bu paketlerden bir tanesini verirlerse o annelerin yüzünde bir tebessüm olur. Bir renk, bir heyecan. Hiç olmazsa bu bebek küvezden çıkınca bu bebek yeleğini giyecek mi? Bu şapkayı, bu patikleri giyecek mi diye heyecanlansın istedik. Böylelikle yola çıktık. Tabii ki bu müge melekleri de bu paketin içerisine koyuyoruz. Biz böyle bebek kitleri oluşturuyoruz. Derneğimiz de bize, El Bebek Gül Bebek Derneği de İstanbul'da aslında merkezleri. İstanbul'dan biz burada onların iyilik hareketiyiz. Müge Melek İyilik Hareketiyiz. İyilik Hareketi'yle Türkiye'deki uluslararası, e, ulusal bir e, proje. Bütün Türkiye'deki hastanelerimize kapılarımız açık. Devlet hastanelerimize, üniversite hastanelerimize ne zaman e, ihtiyaçları varsa bize mesaj atıyorlar, derneğimize mesaj atıyorlar. Hemşirelerimiz, doktorlarımız, biz bu kitlerden nasıl temin edebiliriz, nasıl alabiliriz şeklinde. Derneğimiz bizim kargo ücretimizi karşılayarak Türkiye'nin her yerine bu kitlerimizi yolluyoruz. E, derneğimiz sayesinde. Tabii arkamızda binlerce ören arkadaşımız var. E, biz bunları kit şekline getirmeden önce battaniyeler ayrı örülüyor, yelekler ayrı örülüyor, patikler, şapkalar ayrı örülüyor. Bazı arkadaşlarımız kit şeklinde hazırlıyorlar. Bunları biz birleştiriyoruz. Müge meleklerimizi ayrı örülüyor. Müge meleklerimizi de içine koyup e, hastanelerimize yolluyoruz. Geçen sene altmış iki tane farklı hastanemize e, mutluluk kiti yolladık. Bebek kitlerimizi yolladık. E ne mutlu ki gerçekten böyle bir e, projenin e, başındayım. Bu kadar insanla birlikte yolumuzu devam ediyoruz. E, biz tabii ki farkındalık için buradayız. Prematüre farkındalığı e, neredeyse on çocuktan bir çocuk prematüre doğuyor. Ve prematüre çocukların ilk e, gözlerinin e, kör olması, erken doğumla gözlerinin gelişmemesine, e, ben burada e, evet Yeter Hanım'a da vereceğim sözü. E, gören kalpler olarak tabii ki gözler en son gelişiyor anne karnında ve e, çok erken doğumda kör olan öğrencileriniz vardır mutlaka.
Evet. Evet, burada e, öğrencilerimizin çoğunluğu prematüre olduğu için e, göz gelişimini tamamlayamadığından e, sorunlarla karşılaşıyorlar ve e, burada eğitimlerini alıyorlar. E, ben de iyilik hareketine başladığımız zaman Ferda Hanım'la e, örgüler örerken toplantılarımızda falan konuştuğumuzda böyle bağladım konuyu. Sonuçta prematüre bebekle görme engeller arasında güzel bir bağ varmış aslında. Biz bu bağı arkadaşlığımızda güçlendirmiştik ama Burada da daha güzel bir söyleşiye dönüştü. Gerçekten iyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız.
Teşekkür ederim.
Ee, burada e, hem öğrenci arkadaşlarımızın hem öğrencilerimizin velilerinin örmüş olduğu yelekler, mügemelekler, battaniyelerimiz de var. Onları da size teslim edeceğiz. Ee, daha sonrası için toplantılarda, hani buluşmalarda e, neler yapılıyor ya da onlar nasıl katılabilirler? Biraz da bunlardan bahsederseniz arkadaşlarımız da e, belki katılmak isteyebilirler sonrası için.
Tabii ki. Biz ayda bir toplanıyoruz. Ayda bir toplanmamızın sebebi de örgü ören arkadaşlarımızdan alınan örgülerimizi teslim alıyorum. Tabii ki e, onun için de bir noktamız gerekliydi. Bu noktamızda Gökyüzü Sanatsal İyilik Vakfı diye bir vakıfta toplanıyoruz. Her ayın dördüncü çarşambası orada toplanıyoruz. Bu örülen örgüler e, oraya geliyor. E, biz daha sonra bunu e, evimizde paketliyoruz. Tabii ki paketlemek de çok önemli. Renk renk yapıyoruz. Yani biz işin birazcık da hani şov, görsel kısmını da seviyoruz. Hani böyle örmek için örmüyoruz. Renkler içimizi açsın istiyoruz. Ee, anne aldığı zaman mutlu olsun istiyoruz. Bu e, bebek annenin eline geldiğinde, bebeğin belki bu ilk oyuncağı. Belki o ilk oyuncağını eline aldığında anne onu kendi bebeği gibi sarılacak diye düşünüyoruz. Hemşireler ilk önce bebeği e, küvezdeki bebeğin yanına götürüp koyuyorlar. E, hastaneden çıkarken belki battaniye ihtiyacı var diye battaniyeye sarıp veriyorlar bebeklerini annelerinin kucağına. E, belki e, bir çorabı, belki ufak bir çorabı, belki bir e, yeleği, e, hırkası olmuyor. Onları giydiriyorlar hastane çıkışında. E, bizler gerçekten e, orada toplanmamızın sebebi hem birlikteliğimizi arttırmak, hem birbirimizi motive etmek, hem birbirimizden örnek almak için orada toplanıyoruz.
Bir de ip bağışlarımız oluyor.
Aa evet, ilk bağışlarımız.
Öremeyenler ip, ba- ip bağışında bulunuyor. E, para yok. Sadece sevgi var.
<laughs> Evet, aynen öyle.
<laughs> İp var, örgü var. Sadece bunlarla hareket ediyoruz. Bunlarla devam edeceğiz inşallah.
Evet, aynen öyle. İp bağışlarımızı dağıtıyoruz. Bir ay sonra tekrar örgülerimizi topluyoruz. O bağışlanan iplerle e, battaniyelerimizi, yeleklerimizi topluyoruz. E, böyle böyle devam ediyor zincirimiz. E, güzel bir birlikteliğimiz var. Müge Melek e, grubu olarak gerçekten gönüllerim, gönüllülerimiz e, çok güzel. Hepsi iyilik, kal- kalbi iyilik dolu hanımlar. Hepsinin yüzü gülüyor. Mutluluk zaten bulaşıcıdır. İyilik iyiliği getirir. E, bu o kadar önemli bir şey ki. Yani biz e, her şey para değil. Yani örmek E, o emeğini sergilemek, o emeğini birilerine vermek, e, paylaşmak e, o kadar önemli ki. E, hatta biz bir hastane kapısında, hiç unutmuyorum, bir anneanne geldi, poşetleri biz e, üniversite hastanemize götürüyoruz. Hemen elini uzattı. Dedi ki, ay bu şimdi dedi ücretlidir, yok yok almayayım ben dedi. Hayır dedim, lütfen alın. Hangi renk, kız mı erkek mi dedim. Kız bebeğimiz var dedi. Lütfen dedim bir tane siz de seçin. Dedi ki nasıl yani dedi. Evet dedim, yani bu, bu dedi büyüyecek, küvezden çıkacak, bunu mu giyecek dedi. Hemen aldı pakete sarıldı.
Hmm.
Sanki evladına, torununa sarılıyormuş gibi. Dedim ki hayır, bu ücretsiz. Bu bizim iyilik kalbi, iyilik dolu hanımlar tarafından örülen bir hediye kiti. Lütfen bunu alın dedim. Ee, tabii ki böyle böyle çok hikayemiz var. Ee, ben hani sözümü şöyle kapatmak istiyorum. Bilmiyorum tabii soru cevap yapabiliriz. Sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen sorun. Ee, biz e, bu yola çıktığımızda e, bu kadar büyüyebileceğini düşünememiştim. Gerçekten düşünememiştim. Ama binlerce kargo geliyor Türkiye'nin her tarafından. Her gün neredeyse kargo şirketi artık beni tanıdı. Ee, ören hanımlar iki battaniye, üç battaniye, iki yelek koyup paketleyip bana adresime yolluyorlar. Her zaman için arkadaşlar iyi düşünüp iyilikle çoğalalım. Çok teşekkür ederim bugün bana vakit ayırdığınız için. İyi düşünüp iyilikle çoğalalım.
İyilikle çoğalalım.